Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok hafif, çok lezzetli kupta vişneli muhallebi hazırlayacağım. Haydi tarife geçelim. İlk olarak ocağımızı açmadan tenceremize 1 litre süt, 2 yemek kaşığı nişasta, ben buğday nişastası kullandım. Siz mısır nişastası da kullanabilirsiniz. 3 yemek kaşığı un ilave edip çırpıcıyla karıştıralım. Şimdi ocağımızı açıp koyulaşana kadar karıştıralım. Muhallebi biraz kaynamaya başladığında 1 su bardağı şeker ilave edip karıştıralım. Muhallebimiz koyulaştı. Ocağımızı kapatıp 1 paket vanilya ilave edip karıştıralım. Pürüzsüz olması için mikserle çırpalım. Üzeri kabuk tutmaması için ilk sıcaklığı çıkana kadar çırpıcıyla karıştıralım. Muhallebimizin ilk sıcaklığı çıktı. İçerisine bir paket sıvı krema ekleyip çırpalım. Muhallebimiz hazır. Şimdi servise geçebiliriz. Bir paket rondodan geçirilmiş burçak bisküviyi yaklaşık 1-1,5 yemek kaşığı olarak 6 adet kupa dağıtalım. Üzerine hazırladığımız muhallebiyi kuplara eşit bir şekilde dağıtalım. En üst kısmına hazırladığımız vişneli sosu ekleyelim. Vişneli sos yapımı cheesecake tarifimde mevcut. Alt açıklamaya link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Kupta vişne soslu muhallebimiz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp diğer videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimi açmayı lütfen unutmayınız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.